Sonra da alayım elime.
Şu an aşırı derecede aslında çırak var. Yani sektörde çırak var. Hatta doğru düzgün yer bulamamaktan şikayetçi gençler. Ee, burada da esnafımızın bazı eksiklikleri var. Şudur eksiklikler: ustalık belgesi olmayan, usta eğitici belgesi olmayan arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımız dolayısıyla meslek okulundan çırak çekemiyorlar. Dolayısıyla bu konuda üyelerimizi hem de sanayi esnafı arkadaşlarımızı, ustalarımızı uyarıyoruz. Hem Madeni Sanatkarlar Odası Başkanımız hem de biz gerekli açıklamaları e, yapıyoruz ustalarımıza. Diğer taraftan da gençlerin daha çok istekli olması lazım, daha çok heyecanlı olması lazım. Yapacakları işi, sektörü iyi seçmeleri lazım. Gençlerimize de buradan uyarımız bu olsun. Yani korkmasınlar, sanayiye girmekten korkmasınlar. Sadece şuna dikkat etsinler. Normalde ebeveynler, yani anne babalar nasıl özel okulları e, hangisine gitsek diye seçiyorlar. Sanayide de böyle seçici olmaları lazım. Çünkü her işletme aynı değil, her usta aynı değil. Hani karakterine göre değişiyor işletmeler ya da yerine göre, yaptığı işe göre. Çocukların buralarda iyi seçim yapması gerekiyor. Yapacakları sektörü iyi seçmeleri gerekiyor. Şimdi gençler var ama biraz cesaretli olsunlar. Yani Iraklıların ya da Afganların buradaki şeyi çok önemli. Hani bize desteği çok önemli. Hani ucuz da çalışmadılar. Hani zannediyor ki toplum ya ucuz çalışıyorlar da işte bizi çalıştırmıyorlar, Afganları çalışıyor. Yok. Kimse ucuz çalışmıyor. İşini düzgün yapan, tertipli, disiplinli yapan usta her zaman maaşını alıyor. Akademiye dönüştürdüm. Yani akademi, meslek akademisi. Anne baba çocuğuyla beraber geliyor. on sekiz yaş üzeri olabilir ya da yirmi beş yaş üzeri olabilir. Burada belirli bir ücret karşılığında olabilir veyahut da yani on beş yaşında da olabilir. Gelip buraya bıraktığında mesleği öğrenebiliyor. Sadece çocuk biraz cesaretli olsun.
Şu anda meslek öğrenmek bir altın bilezik gibi. Yani hangi sektörde e, meslek öğrenirlerse, bu bir mekanik ustası olabilir, benim işimde boyacı usta olabilir, kaportacı ustası olabilir. Burada öğrenen bir kişi şu anda koşulları, maaş koşulları bir memurdan, yani devlet dairesine girip de bir memurdan falan hepsinden çok çok iyi duruma geldi.
Çok gelişmekte olan, olan bir sektör. Bir beş sene sonra emin olun bu iş yapan insan kalmayacak. Ki şu an okullarda görüyoruz. Birçok insan üniversiteye yöneliyor ve sonucunda genelde işsiz kalıyorlar. Bu problemlerin yaşanmaması için bu sektörde genelde işte yağlı iş, pis iş diye e, düşünceler oluyor. Bu düşünceler tamamen gereksiz düşünceler. Çünkü baktığın zaman e, bizim gibi firmalar, kurumsallaşmakta olan firmalara girdiğiniz zaman aynı bir memur gibi sabah dokuz, akşam beş altı gibi çalışma şartları mevcut oluyor. Burada yaptığımız iş kesinlikle basit bir iş değil ama tabii ki hiçbir iş basit değil. Bunu da göz önünden ayırmamak gerekiyor.